Üniversitesi Hemşirelik Bölümü öğrencisiyim. Bugün hastamıza ROM egzersizleri yaptıracağız. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar.
Bugün size ROM egzersizi yaptıracağım. Ben hemşireniz Ayşe.
Peki hemşire hanım.
Bana yardımcı olursanız daha kolay bir şekilde hemen bitirebiliriz.
Tabii ki.
Hastanın mahremiyeti sağlanır, uygun pozisyon verilir, rahat çalışabilmemiz için kendi tarafımızda olan yatak kenarlığı indirilir. Egzersizi uygularken baştan başlayarak aşağı doğru hareket ettiriniz. Hastanın başını üç kere sağ fleksiyon, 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 üç kere sola fleksiyon yapıyoruz. Başına üç kere ekstansiyon uyguluyoruz. Ekstansiyon, ekstansiyon, ekstansiyon. File, üç kere fleksiyon uyguluyoruz. Fleksiyon, fleksiyon, fleksiyon. Hastanın uzak kolu ile başlayınız ve kolunu başının üstüne doğru itiniz. Daha sonra vücudun yanına geri getiriniz. Bu hareketler omuzların fleksiyonu ve ekstansiyonunu sağlar. Fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon. Aynı hareketi diğer kol için de uygulayınız. Hastanın kolunu başının üstüne doğru hareket ettiriniz ve sonra eski pozisyonuna geri döndürünüz. Daha sonra hastanın kolunu yana ve mümkün olduğunca uzarı, uzağa doğru hareket ettiriniz. Sonra eski pozisyona getiriniz. Bu hareketler omuzların abdüksiyonunu ve addüksiyonunu sağlar. Abdüksiyon, addüksiyon, abdüksiyon, addüksiyon, abdüksiyon, addüksiyon. Aynı işlemi diğer kol için de tekrarlayınız. Hastanın dirseğini bükünüz ve kolunun alt kısmını omzuna doğru hareket ettiriniz. Alt kolunu döndürünüz ve eline dirsek doğrultusunda normal pozisyonunu veriniz. Bu hareketler dirseğin fleksiyon ve ekstansiyonunu sağlar. Fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon. Aynı işlemi diğer kol için de yapınız. Hastanın ön kolunu ve elini döndürünüz. Bu hareketler ön kolunun pronasyon ve supinasyonunu sağlar.
Pronasyon, süpinasyon, pronasyon, süpinasyon, pronasyon, süpinasyon. Aynı işlemi diğer ön kol ve el için de tekrarlayınız. Hastanın elini kolunun iç yüzüne doğru hareket ettiriniz. Hastanın eli ve kolunu eski pozisyonuna getiriniz. Daha sonra elin dorsal kısmını mümkün olduğunca geriye doğru hareket ettiriniz. Fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon. Hastanın parmaklarını bükerek bir yumruk yapınız ve sonra parmakları düzeltiniz. Parmakları birbirinden ayırınız ve sonra parmakları tekrar bir araya getiriniz. Elin her parmağına baş parmak ile dokununuz. Bu hareketler parmakların fleksiyonunu, ekstansiyonunu, abdüksiyonunu ve addüksiyonunu sağlar. Fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon. Abdüksiyon, addüksiyon, abdüksiyon, addüksiyon, abdüksiyon, addüksiyon. Hastanın bacaklarını uzatınız ve yukarı kaldırınız. Bacağı yataktaki eski pozisyonuna ve diğer bacağın yanına getiriniz. Bu hareketler kalçanın fleksiyonunu ve ekstansiyonunu sağlar. Fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon. Aynı işlemi diğer bacak için de tekrarlayınız. Hastanın bacağını vücudundan uzağa yana doğru kaldırınız. Bacağı diğer bacağın yanına getiriniz ve onun orta hattının ötesine geçmeni, geçmesini sağlayınız. Abdüksiyon, addüksiyon, abdüksiyon, addüksiyon, abdüksiyon, addüksiyon. Aynı hareketleri diğer ayak için de yapıyoruz. Hastanın bacağı ve ayağını içe ve dışa doğru döndürünüz. Aynı hareketleri diğer bacağa da uygulayınız. Bu hareketler kalçanın içe ve dışa doğru rotasyonunu sağlar. Hastanın topuğunu bacağının arka kısmına getiriniz. Bacağı düz bir pozisyona getiriniz. Bu hareketler bacağın fleksiyonu ve ekstansiyonunu sağlar. Fleksiyon, ekstansiyon, fleksiyon, ekstansiyon. Ayak bileğini parmaklar dik durana kadar yukarı kaldırınız. Ayak parmakları aşağı doğru bakacak şekilde hareket ettiriniz. Bu, bu hareketler ayak bileğinin dorsifleksiyonunu ve plantar fleksiyonunu sağlar. Dorsifleksiyon, plantar fleksiyon. Dorsifleksiyon, plantar fleksiyon. Dorsifleksiyon, plantar fleksiyon.
Bu egzersizleri vücudun diğer bölümüne de tekrarlayınız. Mümkünse hastayı bu hareketlerin çoğunu kendi başına yapması konusunda cesaretlendiriniz. Uygulama bittiğinde hastanın yatak kenarlığını kaldırınız ve hastanın rahat edebileceği bir yüksekliğe getiriniz. Eğer eldiven kullandıysanız çıkarınız ve ellerinizi yıkayınız.